Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Birbirinden güzel üç tane zor trigonometri sorusuyla karşınızdayım. Hemen başlayalım ilk sorumuza. Eşitliğini sağlayan M değeri aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, arkta ark görünce yapıştırın alfayı hemen. Buraya alfa dersek eşitlik olduğuna göre buraya da alfa diyeceğiz. Ark tanjant üç M alfa ise tanjant alfa eşittir üç M olur. Aynı mantıkla ark sinüs iki M alfa ise sinüs alfa iki M olarak bulunur. Şimdi sevgili arkadaşlarım, M'leri kaybetmek istiyorum ben öncelikle. O zaman birbirine bölebiliriz iki ifadeyi. Böldüğümüz zaman tanjant alfa, yani sinüs alfa bölü kosinüs alfayı, evet, sinüs alfaya bölelim. Eşittir üç M'yi iki M'ye bölersek üç bölü iki yapar. Ters çevirip çarparsak sin alfa bölü kos alfa var. Bu sin alfa bölü bir çarparsak bir bölü kosinüs alfa olur. üç bölü iki. Ters çevir kosinüs alfa buradan iki bölü üç olarak bulunur. Şimdi bize M değerini sorduğu için birbirinden çıkarabiliriz arkadaşlar. Direkt M değerini buluruz. Taraf tarafa çıkarırsak. Şimdi kosinüsü iki bölü üç olan bir tane dik üçgen çizelim. Oradan tanjant ve kotanjanta hemen geçiş yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir tane e, dik üçgenimizi çizdik. Alfa olsun burası. Kosinüsü ikiye üç. Komşusu iki, hipotenüsü üç. dokuzdan dört çıktı. Burası kök beş yaptı. Tanjant alfa nedir? Kök beş bölü iki. Burası kök beş bölü iki. üç M'den iki M çıkardım zaten M. Tanjant alfayı yazdım. Kök beş bölü iki eksi sinüs alfamız ne? Kök beş bölü üç arkadaşlar. Payda eşitlerseniz üç kök beşten iki kök beş gitti. Bir tane kök beş kaldı. Payda da zaten iki kere üç altı. Cevabımız kök beş bölü altı olarak bulunur. İkinci soru çok aşırı zor bir soru arkadaşlar. Önceden görmezseniz yapmanız mümkün değil. Yani öyle düşünülerek yapılacak bir soru değil. Şimdi kosinüslerin arasında iki pi bölü on bir, dört pi bölü on bir hep fark sabitse sevgili arkadaşlarım, bu ifadeyi şu açının yarısının sinüsüyle çarpın. Hatta iki katıyla çarparsak daha güzel olur. iki sinüs bunun yarısı pi bölü on bir ile çarpalım ve iki sinüs on bir şey pi bölü on bire bölelim. Çarptık ve böldük. Şimdi sevgili arkadaşlar çok orijinal bir şey gelecek. Şöyle bunları çarparsak iki sin pi bölü on bir ile cos iki pi bölü on biri çarparsak ne olur? Bakın iki sin pi bölü on bir çarpı kosinüs iki pi bölü on bir ne olacak? Buradan bir pratik elde edeceğiz. Hepsi zincirleme gidecek. Şimdi burada Sinler baskın formülü ya da siz nasıl ezberlediyseniz arkadaşlar ters dönüşümden bir bölü iki sinüslerin artılısından gelir bu. Pi bölü on bir ile iki pi bölü on biri topluyoruz. üç pi bölü on bir bir de çıkarıyoruz. Eksi pi bölü on bir oluyor arkadaşlar. O eksiyi dışarı atabiliyoruz. Bu şekilde. Şu da gidiyor. Sinüs üç pi bölü on bir ve sinüs pi bölü on bir geldi bunların çarpımından. Şimdi aynı mantıkla şunu dağıttığımız zaman bunları bir toplayacağız arkadaşlar. Sinüs, evet, pi bölü on bir ile dört pi bölü on biri topla. beş pi bölü on bir. Bir de pi bölü on birden dört pi bölü on biri çıkarınca eksili olacak. Eksi dışarı gidecek. Eksi üç pi bölü on bir ama eksiyi dışarı atacağız. Yine iki sin pi bölü on bir ile bu arkadaşı çarparsak sinüs yedi pi bölü on bir gelecek. Pi bölü on birden altıyı çıkarınca beş pi bölü on bir eksi olacak ama eksiyi dışarı atacak. Yine çarptığımız zaman buradan sinüs dokuz pi bölü on bir gelecek. Pi bölü on birden sekizi çıkarsak yedi pi bölü on bir oluşacak. Çarptığımız zaman on bir pi bölü on bir yani pi olacak. Ve pi bölü on birden onu çıkarsak dokuz pi bölü on bir olacak arkadaşlar çarpınca. E, dikkat edersek bunlar çaprazlama gidiyor sevgili arkadaşlar. Sinüs pi kaldı. Sinüs pi de sıfırdır. Şurada da eksi sinüs pi bölü on bir var. Aşağıda da iki sin pi bölü on bir vardı. Evet, bunlar gider arkadaşlar. Eksi bir bölü iki olarak bulunur cevap. Bunun beşgenden de çözümü var. Araştırabilirsiniz. Benim Instagram kanalımda vardı. Muhtemelen atmıştım. Çok zor bir soru bu. Geliyoruz bu soruya arkadaşlar. Burada A C B açısına alfa dersek, A C B şu açıya alfa dersek, alfa artı doksanmış. A B C, A B C şurası doksan artı alfaymış. A C'ye yedi birim dersek, A C'ye yedi ya da yedi K dersek, A B'ye üç K diyeceğiz. Şimdi burada sevgili arkadaşlar şuraya bir dikme insek C'den A B kenarına aslında iniyoruz ama dışarıda olduğu için böyle olacak. İndirdiğimiz zaman şöyle şurayı birleştirelim. Farklı bir renk aldım ki daha anlaşılır olsun. Dış açı doksan artı alfa ise burası doksan ise şuraya alfa kalıyor. Burası açıortay oluyor. yedi K'nın üç K'ya oranı şuraya yedi A desek buraya da üç A demeliyiz. Açıortayda kollar e, böldüğü parçalara oranına eşittir. yedi K'nın üç K'yı yedi A'nın üç A'ya oranı dedik. Şimdi Alan verilmiş dört virgül ikiymiş arkadaşlar. Alanını nasıl bulabiliriz biz bu üçgenin? Taban üç K çarpı yükseklik yedi A bölü iki. Bu dört nokta iki yani kırk iki bölü onmuş. iki ile sadeleştirdik beş. Şurası yirmi bir yaptı. yirmi bire bölersem iki bölü beş. K çarpı A iki bölü beş olarak bulundu. Şimdi şu uzunluğu istemiş arkadaşlar. B C. Buraya M desek açıortaydan evet M kare neye eşitti? yedi K ile yedi A'yı çarpıyorduk. yedi K çarpı yedi A eksi böldüğü parçalar üç K ile üç A'yı çarpıyorduk arkadaşlar. üç K çarpı üç A. Yani kırk dokuz A K, dokuz A K gitti. kırk A K kaldı. Burası da M kare. Şimdi artık sorunun çözümüne ulaşabiliriz. A K iki bölü beşti. kırk çarpı iki bölü beş eşittir M kare. Evet, M kare eşittir on altı, M buradan dört olarak bulunur. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize çalışmalarınızda ve sınavlarınızda başarılar dilerim.